Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün teknik analiz eğitiminin devamı olan bir video değil arkadaşlar. Bu biliyorsunuz teknik analiz eğitimi videosunun devamı, yani 5.sini ne zaman çekeceğiz? Bir önceki videomuz 500 aboneye ulaştığında ya da kanalımız 6000 aboneye ulaştığında çekeceğiz. Sadece indikatörler kısmında unuttuğum bir indikatör, önemli bir indikatör olmuş. Bunu size doğru bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Yine çünkü bu konuda da birçok yanlış bilgi mevcut. Şimdi şununla başlayalım. Mesela şöyle bir haber gördünüz işte. Bitcoin'in günlük grafikte MA20'yi kırmasıyla MA50'ye kadar çekilebileceğini belirtmiştik. MA50 bu. İşte tepki alımları gördük. Bir sürü iki fiyat arasında dalgalanma görebiliriz. MA bu, MA şu, MA bu. Şimdi bu nedir bu MA? Bundan bahsedeceğiz. Asıl MA yani hareketli ortalama nasıl kullanılır? Bundan bahsedeceğiz. MA dediğimiz şey nedir? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle kısa bir tanıtım yapalım. Yine OKEx borsasının kanalımıza özel arkadaşlar. Bu sefer tam 55 dolar ödüllü süper partnerlere özel bir kampanyamız var. OKEx borsasına daha önce kayıt olmadıysanız muhakkak aşağıda vereceğim link üzerinden bu kampanyadan faydalanabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde neymiş bu MA geçelim. Dediğim gibi yine gizli sekmeden açtım. Herkesin kullandığı bir TradingView olması açısından. Şimdi arkadaşlar MA nedir? Önce bundan bahsedelim. MA arkadaşlar basit hareketli ortalamadır. Dikkat edin. Birazdan neden hocam basit hareketli ortalama diye özellikle belirttiniz sorusunun cevabını bulacaksınız arkadaşlar. Basit hareketli ortalama nedir arkadaşlar? Şudur. Belirlenen dönem içerisinde kapanış fiyatlarının arkadaşlar ortalamasıdır. Yani hemen şöyle örnek vereyim. Yine hep mandalina örneği veriyorum. Şimdi mandalina bugün 10 lira. Bugünün kapanışında halde 10 lira. Yarın 20 lira, ertesi gün 30 lira. Şimdi biz bunun 3 günlük basit hareketli ortalamasını yani MA3'ü bulmak için ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? 10 artı 20 artı 30 yapıyoruz. Ne yapıyor? 60 arkadaşlar. 60'ı da gidiyoruz gün sayısına bölüyoruz. Ne arkadaşlar gün sayısı? 3. O zaman mandalina'nın MA3'ü kaç arkadaşlar? 60 bölü 3'ten 20. Bu kadar basit. Yani belirlenen zaman dilimdeki kapanış fiyatlarının tamamını topluyoruz. Belirlenen gün sayısına bölüp MA'yı buluyoruz. Tabi bunu indikatör bizim yerimize yapıyor. Şimdi MA neden önemli? Basit hareketli ortalama neden önemli? Ben basit hareketli ortalamayı kullanıyor muyum? Yoksa kullandığım daha güzel bir hareketli ortalama var mı? Tabii ki var. Şimdi ilk önce basit hareketli ortalama nasıl yapılır? Arkadaşlar buraya geldiğinizde bakın. Basit hareketli ortalama yazsanız da olur ama burada bakın MA yazdığınızda direkt olarak bakın basit yazmıyor ama hareketli ortalama diye çıkar.
Hemen şunun rengini değiştirelim. Bakın hareketli ortalama. Şunu kırmızı yapalım böyle. Biraz da böyle kalınlaştıralım. Sonra geldiğimizde arkadaşlar şunu tamam yapalım. Bakın burada MA9 olarak belirleniyor. MA9 ne demek arkadaşlar? Bitcoin'in günlük kapanış fiyatlarının 9 günlük kapanış fiyatlarının ortalaması. 9 günlük kapanış fiyatlarının ortalaması bakın ısrarla. Biz neyi kullanıyoruz? Az önce haberde gösterdiğim gibi genellikle neyi kullanıyoruz uzun vade için? MA20 ve MA50. Yani 20 günlük basit hareketli ortalama ve 50 günlük basit hareketli ortalamayı kullanıyoruz. Bakın dikkat ederseniz zaten de ne arkadaşlar? Grafiğimiz günlük grafikte. Hemen şuradan bakın şuna tıkladığımızda girdiler bölümüne bakın gelip 20 yazarsak eğer, bakın 20 yazdık. 20 günlük basit hareketli ortalama karşımıza çıkıyor. İlk önce bunu yorumlayalım şimdi basit bir şekilde. Arkadaşlar basit hareketli ortalama çizgisinin üstünde devam eden fiyatlar fiyatın yükseleceğini, yine altında devam eden fiyatlarda fiyatın düşeceği yönünde sadece bize bir bilgi verir. Sadece bir indikatördür. Şimdi hocam MA20 bu. 20 günlük basit hareketli ortalama bu. Bunu neden 50 günlükle karşılaştırıyorlar? Şimdi arkadaşlar 20 gün ve 50 gün genel anlamda isabetli karar verildiği önceden tespit edilmiş hareketli ortalamalar. 20 günlük ve 50 günlük. Bu yüzden genellikle 20 ve 50 kullanılıyor. Şimdi bu ikisini birbiriyle nasıl karşılaştırırız hocam derseniz. Bakın MA20'miz duruyor arkadaşlar burada. Yine geldik göstergede. Yine bir tane hareketli ortalama ekledik. Bakın iki tane ekleyebiliyoruz. Bakın yine MA9 diye geldi. Bunu geldik arkadaşlar. Önce burayı 50 yaptık. Niye? Biz MA50'yi arıyoruz. Sonra stile gelelim arkadaşlar. Burayı da ne yapalım? Yeşil yapalım. Şöyle de rengini değiştirelim. Tamam diyelim. Bakın şu an bu ne arkadaşlar? Bu benim 50 günlük basit hareketli ortalama. Burası ne arkadaşlar? Kırmızıda bakın 20 günlük basit hareketli ortalama. Bakın gün gün geldiğimizde şu değerlere bakın arkadaşlar. Bakın burada değişen değerler var. Bakın bu tarihte basit hareketli ortalama 20 günlük 11.496'ymış. 50 günlük 10.947. Bakın değişen bir şey var. Böyle de gelirseniz arkadaşlar bugünkü basit hareketli ortalama kaç anlarsınız. Bakın bugün MA20 neymiş arkadaşlar? Ortalama 35.990 dolarmış. Şu an fiyat kaç arkadaşlar? 31.817 dolar. Biz o zaman şu anki fiyatlarla 20 günlük hareketli ortalamanın neresindeyiz? Altındayız. 20 günlük hareketli ortalama üzerinden bir yorum yaparsak arkadaşlar bu bir düşüşü işaret etmekte. Bir de gelelim arkadaşlar 50 günlük hareketli ortalamaya bakalım. 50 günlük hareketli ortalama bakın MA50 close 0 yazan yerin yanında ne yazıyor arkadaşlar?
28.400 yazıyor arkadaşlar. Bu da ne demek? Bizim 50 günlük kapanış değerlerimizin ortalaması 28.400. Şu an bizim fiyatımız ne arkadaşlar? 31.700 dolar. O zaman biz neredeyiz arkadaşlar? Hala 50 günlük basit hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Birçok kişinin 28.400'ü direnç olarak göstermesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi de 50 günlük hareketli ortalamanın buraya tekabül etmesidir arkadaşlar. Neden? 50 günlük hareketli ortalama kırıldığında fiyat hareketlerinin daha aşağı gitmesi beklenir arkadaşlar. Bakın 50'nin hala üzerindeyiz. Yani şunu demek istiyor. 50 günlükte hala umut var demek istiyor. Şimdi bu iki grafiğin birbiriyle karşılaştırılması nasıl yapılır hocam derseniz şöyle yapılır arkadaşlar. Daha yakın zamanlı hareketli ortalamalar daha uzun zamanlı hareketli ortalamalar kesip üstüne geçerse fiyatların yükselmesi beklenir. Daha yüksek hareketli ortalamalar daha düşük hareketli ortalamaların yine altında kalırsa yine aynı şey oluyor arkadaşlar. Fiyatın ne olur yükselmesi beklenir. Yani ne demek istiyorsun hocam? Şunu demek istiyorum. Bakın şuraya yaklaşalım arkadaşlar. Bakın şöyle alalım. Bakın burada 50 günlük hareketli ortalama, bakın 50 günlük hareketli ortalama 20 günlüğün üstündeyken 20 günlük tam burada arkadaşlar. Bakın 10.800 seviyelerinde gelip 50 günlük hareketli ortalamanın üstüne çıkmış. Aslında burada bu indikatör bize ne vermiş arkadaşlar? Bir al sinyali vermiş. Ve dikkat etti, gördüğünüz gibi o zamandan beri arkadaşlar 50 günlüğün hep üzerinde seyretmiş. Şimdi hocam sen bize aslını öğretecektin. Hemen ona gelelim arkadaşlar. Ben bunu kullanıyor muyum? Hangisini kullanıyorum? Arkadaşlar basit hareketli ortalama da şöyle bir şey var bakın. Her günün önemini eşit alıyor. Az önce ne demiştik? 3 günlük hareketli ortalamayı hesaplarken ne demiştik? 3 günün kapanış fiyatlarını topluyoruz. Ne yapıyoruz? 3'e bölüyoruz. O zaman birinci gün, ikinci gün ve üçüncü günün değerleri yani katkısı eşit oluyor mu? Eşit oluyor. Ama benim kullandığım çok daha güzel bir araç var. O ne arkadaşlar? Ağırlıklı hareketli ortalama. Ağırlıklı hareketli ortalama neden önemli derseniz hocam, şu nedenden dolayı önemli. 50 günlük hareketli ortalamada ya da 20 günlük hareketli ortalamada, ağırlıklı hareketli ortalamada, bunun günü önemli değil arkadaşlar. Son günlerin değerini çok daha yüksek yapıyor. Şimdi ilk örneğe gelelim arkadaşlar. Ne demiştik? Mandalina birinci gün 10 liraydı. İkinci gün 20 liraydı. Üçüncü gün 30 liraydı. Biz basit hareketli ortalamayı yaparken ne yapıyorduk? Üçünü toplayıp 3'e bölüyorduk. Ağırlıklı hareketli ortalama bunu yapmıyor arkadaşlar. Son gün 3. günümüz kaç arkadaşlar? 30. 30'u 3 ile çarpıyoruz öncelikle arkadaşlar. Bakın hemen şurayı açalım. Şöyle. Bakın. Birinci gün 30'du. İkinci gün 20 idi. Üçüncü gün 10'du değil mi? Biz ne yapıyorduk normalde basit hareketli ortalamada? Bu üçünü topluyorduk, 3'e bölüyorduk. Ama burada ne yapıyor arkadaşlar? Bunu çarpı 3 yapıyor.
Son gün olduğu için çarpı 2 yapıyor, çarpı 1 yapıyor. Burası ne oluyor arkadaşlar? 90. Burası ne oluyor? 40. Burası ne oluyor? 10 oluyor. Üçünü topladığımızda 140 yapıyor. 140'ı 3'e böldüğümüzde işte arkadaşlar hesaplarsınız. Ne oluyor? Ağırlıklı hareketli ortalamayla basit hareketli ortalama ne oluyor arkadaşlar? Birbirinden farklı çıkıyor. Şimdi hocam bu neden önemli? Şu nedenle önemli arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bakın birinci günle, yani geçmiş bir dönemle günümüzdeki fiyatların ortalamaya aynı oranda etki etmemesi gerekiyor. Çünkü bu daha sağlıklı bir sonuç veriyor. Tabii ki bu benim yaklaşımım arkadaşlar. Son günler eğer daha ağırlıklı olursa piyasa çünkü son günlere odaklı. Sonuçta şu anın fiyatına bakıyoruz. O zaman ne yapıyor arkadaşlar? Daha sağlıklı bir sonuç veriyor. Şimdi hocam bu farklı mı? O zaman bize göster derseniz hemen göstereyim. Bu neydi arkadaşlar? Bakın. 20 günlük MA'ydı. 20 günlük basit hareketli ortalamaydı. Bir de gelelim arkadaşlar şimdi 20 günlük ağırlıklı hareketli ortalamaya bakalım. Bakın bu sefer buraya ne yazıyoruz? Ağırlıklı hareketli ortalama yazıyoruz. Hemen geldik arkadaşlar bakın. WMA 9 çıktı. Yani ağırlıklı hareketli ortalama. Şimdi bunu gelelim. Girdilerine bunu da 20 yapalım. Bakın bunu da 20 yapalım. Bunun stilini de gelip bakın şöyle yapalım. Mavi yapalım bunu da. Tamam diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 20 günlük ağırlıklı hareketli ortalamayla 20 günlük basit hareketli ortalama birbirinden çok farklı. Şimdi her ikisi de bakın nasıl bakıyorduk arkadaşlar. Bakın gelin. Şu anda 20 günlük basit hareketli ortalama 35.985 iken ağırlıklı hareketli ortalama ne arkadaşlar? 35.000 pardon 35.379. İkisi farklı. Şimdi şu an o iki değerinde altında olduğumuz için ben bunu 50 günlük hareketli ortalamalardan kıyaslayacağım. Bakın gelin. Şurayı hemen girdilerden 50 yapalım. Tamam diyelim. Buraya da gelelim. Bakın buraya da 50 yapalım. Tamam diyelim. Şimdi gelelim şuraya. Bakın arkadaşlar. 50 günlük basit hareketli ortalamanın değeri kaç? Gördüğünüz gibi 28.400. Az önce ne demiştik? Herkes basit hareketli ortalamada 28.400 seviyesini önemli bir nokta olarak görüyor. Ama ağırlıklı hareketli ortalamaya bakarsanız kaç arkadaşlar? 32.108. Bu nedenle arkadaşlar şu an bence çok kritik bir noktadayız. Yani bu 3 aşağı 5 yukarı arkadaşlar. O yüzden 32.109 değeri de ciddi anlamda önem taşıyor. Hareketli ortalamalara bakarken arkadaşlar basit hareketli ortalama dediğimiz MA değerine bakmanın yanında ağırlıklı hareketli ortalamaya da bakmayı unutmayın. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bunu ısrarla söylüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.